Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Yanımda İlkan var ve Par yetmiş iki map'indeyiz.
Aynen aynen. Hmm, hmm.
Abi erik yeme.
Böyle erik yiyorum.
Neredesin?
Onu daha başlamadı lan. <laughs>
Abi seni takip edeceğim de o yüzden neredesin?
Abi full setim. Otoparka gel, otoparka gel.
Nerede? O nerede?
Hı.
Otopark ne? Ha tamam seni gördüm.
Adam <laughs> adamı öldürdüler kanka. İtemlerini bıraktılar orada, itemlerini ben aldım. <laughs>
Tamam onları da bana verirsin artık.
Sana demir gövdeliğim var.
Oo.
Adam Allah'ın zenginiz biz. Abi kaç, abi kaç, şu adam bize target atmasın.
Kanka İsmet abinin.
Aha kılıç bıraktım orada, kılıç bıraktım orada.
Bir dakika bir dakika alacağım alacağım alacağım. Ben hepsini aldım abi.
Bak oraya şey de bırakıyorum, bak oraya set bıraktım, oraya set bıraktım. Al onu, al onu, set bıraktım oraya. Al, ay, altın elma bıraktım lan yanlış.
Bekle az beni koru, az beni koru.
Oğlum pantolonunu da alsana, pantolonunu da al oradan.
Aldım oğlum.
Yok almadın.
Aldım.
Hı.
Neredesin? Kaybettim seni.
Otoparka gel, içine gel.
Ha?
Otoparkın içine gel.
Şeyin içine mi? O mağara var ya, onun içine mi? Ha, bir yer var.
Lan ölüyorum, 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 gel artık.
Aa, bulamadım seni. Tam tam geldim dur.
Çabuk gel, ölüyorum. Dört buçuk kalp.
Bulmam lazım otoparkı.
Senin ben ağzına yedim.
Öldün değil mi?
Senin ben ağzına yedim.
Niye?
Amık. Ölüyorum.
Abi bulamadım ya.
Parkur prosu, hiç takılmadan geçtim. Az önceki yere geliyorum. Ha kaçtı. Noob.
Gel. Az önceki yere gel, ben oradayım.
Ha arkandayım. Şu adamı keseceğiz, gel.
E sen şurada mıydın lan?
Ha?
E tamam öyle desene oğlum.
Gerizekalı ya. Yemin ediyorum.
Ben sana diyorum o mağaralı yerde misin diyorum, sen diyorsun.
Mağara mı lan bura? Gerizekalı.
Ben mağara diyorum abi.
Gel. Adam nerede ki? Ne oldu lan, timimle geldim, korktun mu? Gel.
Tı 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 tı.
Yaktım yaktım bak yaktım, vur vur lan. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Helalsin. Ben kestim ama neyse. <laughs> Nöp.
Kanka ben şurada az bir şeyler boşaltacağım. At at.
Kanka al sana set.
Yayın var mı yayın?
Al sana set battım oraya bak al.
Yay vereceğim sana.
Al. Yayım yok kanka, at.
Dur. Ah.
At artık.
Oha. Attım oğlum.
Ha, at. Tamam gördüm. Hadi gel aşağı inelim.
Bekle az şunları boşaltayım be. Kanka sen bana şey e, iron kılıç mı atmıştın yoksa taş mı?
Taş.
Tamam bekle şunları boşaltayım.
Ben aşağı iniyorum, ben labirent iniyorum.
Tamam ben burada bir seni bekliyorum. Kanka şey e, he?
Adam gelirse ne yapacaksın? Adam gelirse
Dur bekle o zaman. Neredesin?
o şeydeyim, e, merdivende bekle beni, geliyorum.
Ya buradaki yol dedem de biliyor.
Deden de biliyorsa yap o zaman amık.
Oğlum dedem hiç M C S G oynamamıştır ki. Yani öylesine öylesine dedim.
Yani.
Aa şurada chest mi?
Hmm, chest yok. <laughs> Kapı kolu lan ora. Dur şu seti birleştireyim.
Tamamdır abi, ben şu an çok iyiyim.
Şu an öküz gibi set birleştiriyorum.
Sen orada bir şey bırakmadın değil mi?
Hadi gel. Hadi gel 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 çabuk çabuk çabuk. Oğlum lan erik yerken niye videoya giriyorsun? Ben erik yiyemiyorum şu an.
Ha?
Senin yüzünden. Senin yüzünden erik yiyemiyorum.
Niye?
Eri, erik yesim var. Videodasın.
Yeme.
Ya. Kanka bana şey diyen var mı?
Neredesin?
Oo, dört tane diye adam ol.
Şu double almışlardır.
Dört tane diyen var, adam ol.
Yemin et iki, ikisini bana verirsin artık.
Kılıç yapacağım oğlum. Ver lan elmamı.
Tamam işte oğlum, dört tane diyen var madem.
Ayaklık mı yapalım? <laughs> Ne yapalım? Ayaklığım da yok, ne güzel. Ne kadar tatlı. Diye diye.
Oğlum normal Iron Bot'la e, diye botun arasında fark yok mu?
Ama şekil duruyor.
Neredesin?
Crafting'deyim.
Sen beni döveceksin şimdi.
Yani bence de.
Crafting nerede?
Demir var mı demir?
Ee, yok. Ama ok var.
Oho ne yapayım oğlum? Daha bana demir at. Ayaklık yapacağım. Ah.
Aa gördüm. Oo helalsin.
I am pro oğlum.
Oğlum şu taşı ateşe atmak istiyorum. Taş kılıcı.
Gel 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 follow me follow me follow me.
Adamlar alma.
Gel şu eve girelim, belki adam eve girmemişlerdir. Çok fena laf oldu ama eve girmemişlerdir.
Kanka sen Başar'la oynadığımızda ne dedim biliyor musun?
Ne dedim?
Bana çakmak lazım dedim.
<laughs> Ben sen yanlış anlamışsın oğlum.
Kanka gireyim mi girmeyeyim mi? Bak ben çıkamam belki.
Sen girme, sen girme, sen girme, ben geliyorum.
Ana girmişim bile.
Geri zekalı.
Önce sen çık sonra ben çıkmaya çalışırım.
Tamam. Lan vurma bana. Ha, sana vurdu zannettim.
Dur bekle, şunları şuraya atayım.
Ay.
Atma. Ne yapıyorsun?
Lan. Bugün çıkamadım ha. Ay bu lan oltam gitti.
Buslayayım mı seni?
Tut. At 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 at. Öldüm öldüm. Oltan yok mu?
Aa çıktım.
Tabii oğlum, baba pro. <laughs> Oltan yok mu?
Yok.
Şu at bana buz.
Nasıl atayım oğlum, aşağı gidersin.
Oğlum ya olta yok mu? Olta bul.
Oğlum çok kolay lan çıkmak.
Oğlum ben attım sana busu.
He. Dur az. Bir tane taktik deneyeceğim.
Oradan nasıl atacağım lan bana buz, manyak mısın?
Şöyle yandan atacağım oğlum, dur.
Dur lan aklıma fikir geldi. Bak adam I am pro.
Öleceksin öleceksin.
Amık. Olmadı. Olta bul bana olta. Oltam bir anda kırıldı lan nasıl olduysa.
Adam geliyor abi, ben korkuyorum, adam geliyor.
Olta, o, adam mı geliyor?
Ha, galiba. İsmi, isim gördüm çünkü.
Ben her türlü seni korurum, korkma sen. Oğlum bana buz bol olta da mı yok? Bunu koydum olta at.
Abi dur bir dur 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 bir.
Normal olta nesnesi yok mu? Olta. İkizi olta. La git evde bul gel.
Abi, bir şey söyleyeceğim, az dur az dur.
Koskocaman ev.
Ben oraya geçsem, e, seni buslasam, e, ben nasıl çıkacağım?
Sen, sen geç beni busta, ben seni çıkartırım gel.
Tamam lan. Dur.
Şimdi ben şöyle duracağım sen. Oğlum aşağıdan niye busluyorsun? Yanıma gelsene manyak.
Sip on my coffee as I write another hit.
Aşağıdan aşağıdan vuruyor sapığa bak.
At times I get cocky, so I keep a joint lit that rhymes.
Vuruyorum. Al vurdum. Ta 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 ta.
Lan arkama gel arkama öküz.
T-shirt the same color as my skin, that's white.
Oğlum arkandayım.
Last name Tin Cup, they say it fits, they right.
Lan mal. Biraz daha çık. Vur.
Right now everything's perfect, not feeling like myself, but it's all feeling worth it.
Bak ben tam zıpladığımda vur. Vur.
Vuruyorum.
Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse.
Lan vur.
I felt worse.
<laughs> Lan vurma, ölüyorum ölüyorum manyak ölüyorum dur. Lan ölüyorum.
<laughs> Makro basayım mı lan?
Bas lan. Öküz gibi uçayım.
Ölürsün oğlum.
Bas.
Ölürsün. Burada ayakkabı varmış. Bana niye söylemiyorsun? Benim ayakkabım yok.
Demir ayakkabıymış o.
Hayır. Şeyim.
Oğlum bana bu set artık. Ah. Helalsin lan. Dur.
Helalim kanka. Az bekle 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 bekle.
Zıpla oraya.
Abi bekle, dört kalp.
Tamam dur ben adam geliyor.
Kanka beni koru.
Ne korusu oğlum, adamlar geliyor.
Aha. Ay buranın kapısı var mı? <laughs>
Sıçtık. <laughs> Ben ses atıyorum. Sen var mıydın ya? <laughs> Sen orada kal. Aa. <laughs> Tamam adamlar gitti. Dur ben şu an o, o Gapple'daydım korkudan ya.
Oğlum ben buraya nasıl, neden girdim? Bak sen beni kandırdın.
<laughs> Kullandım seni. <laughs> Dur şimdi atacağım sana buz çık. Sen niye atlıyorsun içeri?
Girmiyor.
Allah'ım ya. Gittik işte. Dur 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 ben sana olta bulayım. Sen adam gelirse söyle bana.
Sip on my coffee as I write another hit. At times I get cocky, so I keep a joint lit that rhymes.
Abi sanki çıktım. Ha çıkmamışım.
T-shirt the same color as my skin, that's white.
Sanki çıktım. Çıkamamışım. <laughs> O nedir?
Last name Tin Cup, they say it fits, so they right.
Bu eve de gelmemişler ha.
Right now everything's perfect, not feeling like
Ne kadar
Olta
myself,
tatlı tatlı.
çıkar abi ya.
but it's all feeling worth.
Kesin çıkar.
Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse, I felt worse.
Bence de çıkar. Aa çıktı.
Vallahi mı?
Ha.
At, ben kendim buslayacağım, at.
Sen şimdi onu da beceremezsin. Sen <laughs> ben seç, sen çık ben kendim yaparım.
Aynen beceremem. En iyisi sen busla.
Ben seni açacağım hadi gel.
Ben nasıl çıkacağım oğlum ben?
Atla.
Az dur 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 dur. Dur bir daha bir daha az dur, bekle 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 bekle. Şunu yiyeyim.
Hadi lan.
Canım rejenlensin oğlum, bekle. Tam vurabilirsin.
Çıkmıyor.
Amık çıksana. <laughs> Oğlum video gitti ya. Vur. <laughs>
Abi. Abi bu, bu çıkar.
Sen, sen zıpla ben vursana vuracağım. Sen zıpla buraya doğru ben vuracağım sana. Zıpla. Oraya doğru zıpla oğlum. Oraya, oraya doğru. Tam buraya böyle. Tam böyle zıpla. Bir, iki, üç.
Abi abi abi.
Duvar.
Çıkamıyorum.
Ben niye atladım ya? Of ya. <laughs>
Abi. Abi bak bu video çıkarsa.
At beni, at beni dışarıya, at beni dışarıya, at beni dışarıya. Fail oldu bu video. Çık, at. At beni dışarıya kanka. At, at şaplak bana.
Abi ben bu videoyu atacağım.
At götüme.
Ben bu ben bu videoyu atacağım.
At. <laughs>
Attım attım mı? Yok.
At, at, at. At lan artık.
Bekle bekle.
Dur lan dur dur dur. Geç şuraya geç. Adam I am pro.
Adam mı geliyor?
Dur dur vurma lan vurma. Öküz.
Bus, busluyorum abi.
Sip on my coffee as I write
Tüm yemeklerimi yedim ya.
Oğlum ben her zaman çıkardım buradan, şimdi niye çıkamıyorum?
another hit. At times I get cocky, so I keep a joint lit that
Ben de her zaman çıkardım.
Dur lan oltanın canı gitti dur.
rhymes. T-shirt the same color as my skin, that's white.
Vur vur vur.
Last name Tin Cup, they say it fits, so they right.
<laughs> Vur.
Right now everything's perfect, not feeling like myself, but
Vurursun sen.
Abi!
it's all feeling worth it.
<laughs> Vur.
Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse, I felt worse, I felt worse.
Kanka ben seni buslayacağım.
Dur.
Makro basacağım sana. Makro basacağım. Hadi çıkar.
O basma oğlum. Adamlar var.
Aşağı in aşağı in.
Allah! Abi elim ayağım titredi. Ben de ben de yay sıkıyorum şu an. <laughs>
<laughs> Şu an arka plan müziği. Aa geliyor.
Abi adamsın, bunları girmesine izin vermeyelim abi. Ta ta ta. Kestim be. Kestim be.
Çok proyuz.
Abi çok proyum ama. <laughs>
İkisini de mi sen kestin lan?
Birisini ben kestim. İkisini hatta. Yok lan, birisini sen kestin.
K S attın lan. K S atmışsın.
Trina.
İkisi, ikisini de ben şey yaptım. Vurdum. <laughs> Ben makro bastım lan adamlar artık öleceğiz diye.
Yok oğlum, bir tanesi bir tanesi ben aldım. Yeminle ben hiç basmadım.
Ben bastım. <laughs> O da senin videon için video gitmesin boka diye. Al al, al sekiz tane oltamız var.
Oh abi.
Al çık. Bak orta attım oraya.
Bekle. Şu envanter düzeni yapayım. Bir elmas kılıcım bir tane daha var.
Sip on my coffee as I write another hit.
Benim de var. Aman kime. Aa çıktım. Lan ben böyle işe başlarım.
At times I get cocky, so I keep a joint lit that rhymes.
Az önce çıkamıyordum şimdi çıktım.
T-shirt the same color as my skin,
Olta atmıştım ben sana. Çıkarsın.
Dur.
that's white. Last name Tin Cup, they say it fits, so they right.
Çıkmaya çalışacağım.
Right now everything's perfect,
Ben gidiyorum.
Abi gitme, ben çıkamıyorum.
not feeling like myself, but it's all feeling worth it.
Çıkarsın sen.
Abi zil çaldı.
Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse, felt worse.
Abi bekle, ben şurada. Sen beni koru.
Taş oğlum D M D M. Küs. Ana. Adamın taş kılıcı var la. Kim? Bu.
Beyler beyler beyler. Lan gelsene artık öküz.
Abi kaçıyorum.
Gel. Öküz gibi kokladım. Gel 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 geriye gel.
Dur abi dur dur. Canım şu an çok az. Bir yemek yiyeyim dalacağım. Ya Allah bismillah. Kanka ikimiz mi kaldık?
Lan.
Yok.
Ölmedi daha. Okunmuş pezevenk.
Abi kadının yüzünü açtım kaçtım. Kapıyı.
<laughs> Lan ölüyorum iki buçuk kalp. Sen okla.
Abi.
Geriye gel geriye gel geriye gel şimdi ölürsün sen.
Aynen aynen öleceğim öleceğim öleceğim.
Kaç kaç. Oha öküz gibi vuruyor lan adam.
Altın elmam var, yiyeyim mi lan? Yok yemeyeceğim.
Ye artık ye artık bana ver istiyorsan bir kalbim var.
Dur bekle vereceğim. Birisini yiyeyim.
At artık.
Al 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 al. Attım şuraya.
Clean up'a giderim. Dur ben yapılayım şunu alayım. Dur bekle.
Kanka şu suyun içinden atmaya çalıştım sen.
Lan vurdu bana.
Ben attım galiba.
Sip on my coffee as I write another hit.
Gerizekalı ölüyorum senin yüzünden.
Sometimes I get cocky, so I keep a joint lit that rhymes.
Gapple'ın etkisi gitti.
Benim Gapple'ın bir kalbi kaldı.
T-shirt the same color as my skin, that's white.
Oğlum at. Lan adam geliyor.
Last name's handcuffed, they say it fits, so they right. Right now everything's perfect, not feeling
Vur şuna.
Dur.
like myself, but it's all feeling worth it. Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse,
Ta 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 ta.
<laughs> Dur Erik, Erik keyfi yapıyorum bize.
I felt worse, I felt.
<laughs> Ona tır, target at. <laughs> Zaten ikiniz varsınız.
Dur dur.
Oğlum onun canı çok az.
Gel lan buraya.
Ben makro bastım ona.
Ta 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 ta. Abi video çıktı, helal bana. Video çıktı abi. Ee, evet arkadaşlar video bu kadar ki e, çok bağırmamıza rağmen böyle e, mal mal şeyler yapmamıza rağmen e, video çıktı.
<laughs> Ya o adam makroydu.
E,
Yoksa ben alırdım biliyorsun.
o videoyu
Gerizekalı bey orada bana vurmasaydın ben adamı alırdım.
aynen şey e, ne diyecektim kanka ben ya unuttum. Neyse e, bu emeği yani biz o kadar
Ya hadi bay bay hadi. <laughs> Videonun adı e Erik gel İlkan'a. <laughs>
tamam öyle koyacağım onu. E, neyse siz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın, bay bay. Abi bitiremedim lan. Lanet olsun.